Herkese merhabalar. Ben Selim'in babasıyım. Selim'e kısa bir süre önce otizm teşhisi konuldu. Ardından hemen özel eğitime başlama kararı aldık. Bir arkadaşımın vasıtasıyla Sinem hocamız ile tanıştık ve özel eğitime başladık. Özel eğitime başlamadan önce Selim'de kendini ifade edemediğinden çok fazla öfke nöbetleri vardı. Bununla beraber göz kontağı kuramıyor, verilen komutları yerine getiremiyordu. Yaklaşık 5 aydır yoğun ve sistemli bir eğitim ile iletişim becerileri gelişti. Bununla beraber akademik ve spor becerileri de çok fazla gelişim gösterdi. Ve bulunduğu ortama uyum sağlama oldukça arttı. Bu eğitim sayesinde bizim de hayat kalitemiz çok arttı. Okul öncesi hiçbir sorun yaşamadan ikinci dönem eğitimime başladık. Anaokulundaki öğretmenlerimiz de çok memnun. İnanıyorum ki bu aldığı eğitimlere daha çok başarılı olacaktır. Bütün ailelere ve eğitmenlere teşekkür ediyorum ve kolaylıklar diliyorum. Selim burada. Selim'in de bir şarkısı olacak öğretmenine. Selim, söyler misin Sinem?
Sana benim, sana benim öğretmenim. Sana benim, sana benim. Seni ben çok, çok severim.